Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk ciğerinin tarifini göstereceğim. Yarım kilo tavuk ciğerim var benim. Böyle doğrayalım. Sırlarını alalım. Tekrar yıkayacağız. Böyle büyük parçalar halinde, küçük yaparsak olmaz. Yani dağılır. Kalplerini de 2'ye 3'e bölelim. Kalplerinin içinde kan oluyor. Kanlarını yıkamak için bu şekilde keselim. Kuzu ciğerine eşdeğer lezzet oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle 3-4 el sudan bekleterek yıkayalım. Kalplerini ayrı yıkadım ben. Ciğerlerini ayrı. Kanlarının iyice ayrışması için. Lezzeti acı olur kanlarını yıkamazsak. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Kevgirin içine koyalım, suyu da süzülsün. Tavuk ciğerini kızartırken çok dikkat etmemiz lazım. Ciğerlerde özellikle patlama riski oluşuyor. Birkaç el sudan alalım. Tekrar tekrar. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Ocağıma tavamı koydum. Sıvı yağımı ekledim. Isındıktan sonra ciğerlerini ekleyeceğiz. Karıştırmayacağız fazla. Altı kızarana kadar dağılmasın diye karıştırmayacağız. Kalpleri, ciğerlerin beraber kavuralım. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Ayrı alırsanız öyle de olur. Bu şekilde fazla karıştırmadan ağzını kapatalım. Dikkat edelim. Bir büyük baş soğanım var. Soğanımı jülyen şekilde doğruyorum.
Bu şekilde soğanlı güzel oluyor. Gördüğünüz gibi kızardı. Kızardıktan sonra karıştırabiliriz. Ara ara karıştıralım. Altını kapatarak karıştıralım ki patlamasın. Dikkat edin, yanarsınız. Dikkatli olalım. Ciğerler hepsi de aynı. Ciğerlerin kavurma şekli. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum kavrulduktan sonra. Görüyorsunuz nar gibi kızardı. Bu şekilde bile yenebilir. Soğanlarımı ekliyorum. Soğanla çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Baharatlarımı koyacağım. Bir tatlı çay kaşığı, tatlı kaşığı değil çay kaşığı toz biberim var. Kırmızı toz biberim, tatlı toz biber. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon. 5 yemek kaşığı da domates sosu, yazdan hazırladığım domates sosumu ekliyorum. Salça da koyabilirsiniz, domates, biber salçası, ama ben salça koymadım. Domates sosum vardı, domates sosunu koydum. Sade de yapabilirsiniz, sade baharatlı koymaya da bilirsiniz. Görüyorsunuz rengini de. Rengi kadar lezzeti de güzel olmuş. Ağzını açtığım, kapağını açtığımız zaman altını kapatalım. Servise hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Denemenizi tavsiye ederim. Görüntüsü kadar lezzeti de güzel. Sarımsak da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Ekleyebilirsiniz. Dikkat edelim dediğim gibi karıştırırken. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.